Nedret hala yapma. Eğer bir acın varsa gömme. Kurtulmak istiyorsan gün yüzüne çıkar sadece. 40 yıldır ne yaşadığını bilmiyorum. Sana ne yaşattılar bilmiyorum. Kim haklı kim haksız inan onu da bilmiyorum. Ama belli ki buraya sığmıyor ama. Artık mezar kazıyorsun kendine. Kazma. Çünkü ister kalbinde, ister toprakta insan bir mezar açtıysa tekrar tekrar ziyaret eder onu. Kurtulamaz. Herkes kendi seçimini yaşar demiştin ya. Sen de yıllardır bedel ödemeyi seçmişsin, farkında değil misin? Ama hayat insana yarım kalan hesabını kapatmak için bir şans veriyor.
İnsanlar için kurtuluş nerede başlıyor biliyor musun hala? Ne savaşın öncesinde, ne de savaşın sonunda. Savaşın tam içinde başlıyor.